Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, şöyle elimde yeni bir yazmam var arkadaşlar. Sipariş yapıyorum. Siparişime başlamadan önce de bu yazmamda bir video çekeyim istedim. Şöyle yazmamın markası Reyyan. Ve şöyle iki zincirle tığladım. Evet, iplerim üst kısmında bu iki rengimi kullanacağım. Alt kısmında yeşille yaptım. Şu iki ipimin maalesef numarası yok. Yeşil ipim Altın Başak 2 numara. Biraz böyle ağır bir model <laughs> olabilir arkadaşlar. Ama çok güzel, ben çok sevdim. Evet. Şöyle modelimiz. Sipariş yapacağım dedim. Bu yazmaya yapmayacağım. Pardon. Yani bu modeli yapmayacağım bu yazmaya. Sadece böyle modele başlamadan önce, yani sipariş yapacağım modele başlamadan önce böyle bir modelde video çekeyim istedim. Hemen başlayalım. İlk olarak şöyle çimen yaparak başlıyoruz. Evet, şurayı hemen tamamlıyorum. Şimdi ilk önce başlarken şöyle tığımıza bir kez doluyoruz. Herhangi bir tığ battığımıza girip çift kat, çift kat çekiyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekip aradan girip kapattık. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. 3 tane zincir aradan girip kapatıyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat. 3 tane zincir aradan girdik, kapattık. Burada 4 tane zincir de çekebilirsiniz. Ben biraz kirpiklerin küçük olmasını istedim. 4 tane de çekilebilir. Evet, şimdi modelimiz biraz büyük ve gösterişli olduğu için ara mesafeyi biraz fazla yapabiliriz. Yani ara çimenini.
Evet, çimen bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben biraz daha ilerleteyim. Şöyle hızlıca. Şimdi bir sayalım. Ben model olarak gösteriyorum arkadaşlar. Az yapsam da sorun olmaz. Eğer siz yapmak isterseniz dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane yapmışız. Şöyle bir tanesini çıkaralım. Toplam 16 tane çimen yapmış olalım. Evet, 16 çimenden sonra şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektim burada. Zincirlerimizi biraz sıkı çekelim. Evet, 3 tane zincir. Tığıma bir kez doluyorum. Şöyle bir tığ battımı bırakıyorum. İkinci tığ battıma girip önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı tığ battımın içine giriyorum. 3 seferde yukarı çıktım yine. Yine tığıma bir kez doladım. Şimdi şu tam tığ battımı kapattığım yere giriyorum. Yine 3 seferde yukarı çıktım. Yani tam ortaya battım. Yine tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma geçtim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Yine tığıma bir kez doladım. Yine aynı tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şöyle 5 tane üçlü trabzan yaptık. 2 tane tığ battığımızı kullandık. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. En baştaki trabzan tepesine girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekerek tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma 2 kez doluyorum. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İkisinin arasından girip kapatıyorum ve sık iğne ile dolduruyorum burayı. 1, 2, 3 ve 4. Bir de yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir, tığıma 2 kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aradan girdim, kapattım. Sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, bir de yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi bu ortadaki dalımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 tane zincir çekiyorum. Buralarda 4 çekmiştik. Bu ortadaki dalı bir tık uzun yapmak istedim diğerlerinden. Ve tığımıza 3 kez doluyoruz. Yuvaya girdik. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aradan girdik, kapattık. Tekrar 1, 2, pardon. Burayı sık iğne ile dolduracağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yuvaya indik. Sık iğne ile kapattık. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. 2 kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 4 tane zincir aradan girip kapattık ve sık iğne ile dolduruyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir de yuvaya girdik, kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir, tığıma 2 kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 5 zincir, galiba şurada 4 çektik. Aradan girdik, kapattık ve sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz. 3, 4. Bir de yuvaya girip sık iğne ile kapatıyoruz. Evet, şimdi toplamda 5 tane dal yaptık. Buradaki dallarımız, yani yan taraftaki dallarımız 4 zincirli. Ortadakini bir tık büyük yaptım, o 6 zincirli.
Evet, şuradaki hemen altındaki ilk trabzan tepesine girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekip tığıma bir kez doladım. Bir tane tığ battımı bırakıyorum. İkinciye girdim. Çift kat, çift kat çektim. 3 tane zincir. Trabzan önünden girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradakine girdim. Çift kat, çift kat. 3 zincir aradan girdik, kapattık. Evet, buradan sonrası çimen, 16 tane çimen yapılacak. Evet. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet. Şöyle ipimi tığıma sabitledim. İlk baştaki dalın tepesine girdim, ipimi sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bir tane zincir. Şimdi burada şu ikisinin arasından giriyorum. İlmek alıp tığıma geçiriyorum. Tekrar girdim. İlmek aldım, tığıma doladım. 2 oldu. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığıma doladım. 3, 4, tığım takılıyor ama nereye takılıyor bilemedim. 4, 5, 6, 7, 8. Bir de şu yeşil yuvaya giriyorum. Orada ilmek alıyorum. Şöyle ve tekrar ilmek alıp bu topladığım ilmeklerin içinden geçirdim. Şöyle sıkıca kapatıyorum.
Sonra burada tığıma iki kez doladım. Tekrar yeşil yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Burada ilmeklerimi biraz geniş çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip şöyle bakın şu trabzanımız, şurada bir de ipimiz oluyor arkadaşlar, bakın gözüküyor. O ipi de alıyorum. Kapattım. Ve sık iğne ile dolduruyorum burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de alttaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Onunla beraber 8 oluyor. Şimdi arada 1, 2 tane zincir çektim. Diğer dalın tepesine girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. Tığıma bir kez doladım. Tekrar aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bir tane zincir. İkisinin arasından giriyorum. İlmek topluyorum. 2, 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir de alttaki yuvaya giriyoruz. 9. Tekrar ilmek alıp topladığımız ilmeklerin içinden geçiriyoruz. Şöyle sıkıca kapattık. İki kez doladım tığıma. Alttaki yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Şu trabzan arasından giriyorum ve şuradaki ipi de alıyorum. Trabzanla birlikte kapattım. Ve burayı sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir de alttaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3. Şimdi buradaki şu arada 2 zincir çekmiştik. Burada 3 tane çekiyoruz. Çünkü bu dalımızı biraz büyük yaptığımız için burada 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir. Tığıma bir kez doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bir tane zincir. İkisinin arasından giriyorum. İlmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir de yuvaya giriyorum. 9. Şimdi bu ilmeklerimi tığıma ilmek alıp topladığımız ilmeklerin içinden geçirdik. Şöyle sıkıca kapatıyoruz. Tığıma iki kez doluyorum. Alttaki yuvaya inip önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 4 tane zincir, trabzanı alıyorum ve şuradaki ipi de alıyorum. Kapattım ve sık iğne ile devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir de yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Diğer tarafa döndüm. Evet. Şurada ve şurada sadece 3 zincir çekiyoruz. Bu dalımız uzun olduğu için. Diğer aralarda burada ve burada 2 tane zincir çekiyoruz. Şimdi buraları da tamamlayacağım arkadaşlar. Şöyle zaten 3 tanesini yaptım. 2 tanesi kaldı. Aynı işlemi yapacağım için onu kamera arkasında yapayım. Yoksa <laughs> videom çok uzun olacak. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Çok güzel. Bence tam çeyizlik bir model arkadaşlar. Ara mesafesi de böyle bir iki tane daha yapılabilir çimen diye düşünüyorum. Videoda hatta bir tık daha böyle <laughs> küçük gözüküyor model ama aslında büyük. Şu ipim de biraz inceymiş galiba. Şu model daha büyük duruyor. Evet, biraz uğraştırıcı bir model arkadaşlar. Zaten fıstık oyaları genelde biraz ağır oluyor.
Ama tabii ki bu tarz model sevenler de var, yapmak isteyenler de var. Umarım beğenmişsinizdir ve beğenip yaparsınız arkadaşlar. Şimdiden yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.